Finish. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benden uzun zamandır erkeğe vücut masajı istiyorsunuz ve şu an bugün onu yapıyoruz. Bu tarz videoları istiyorsanız daha çok yorum yapın. Daha çok erkek manken çağıralım. İzlemeniz önemli. Başlıyoruz. Evet.
Nefes al. Yavaş yavaş bırak.
Bileğimi tut. Buradan da. <clears throat> Şimdi göğsünden nefes al. Yavaş yavaş bana doğru gel. Gel bana doğru. Süper. Diğer tarafa dönelim.
Şimdi yan tarafa dön. Sol tarafa. Kol burada. Bunu bana ver. Bu düz. Bu da böyle. Diğer tarafı da. Şimdi oturabilirsin. O tarafa doğru.
Elleri arkaya alalım. Nefes alın göğsünüzden. Yavaş yavaş bırak ver. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı mutlaka unutmayın. Sizleri seviyoruz. Thank you for watching. Finish.